Güzel bir cumartesi geçirmenizi temenni ederim. Milli takım maalesef istediğimiz sonucu alamadı Ermenistan maçında. Kuntz'un açıklamaları da bir sürü gaf içeriyordu maçtan sonra. Tabii 11 tercihi de son derece hatalıydı. Cenk Özkaçar benim beğendiğim, azmini takdir ettiğim bir futbolcu. Valencia'da oynayabilmek kolay değil. Son 4 maçta oynadı. Her ne kadar son maçta bir talihsizlik yaşayıp kendi kalesine gol atmış olsa bile. Cenk Özkaçar iyi bir oyuncu ve sol ayağında kullanıyor ama sol bek oynayabilecek bir oyuncu değil. Belli maçlarda ihtiyaçtan dolayı işte Karacabey'de kiralık olarak oynadığı ya da Altay'da sol bek oynatılmış olabilir. Bunların adedi de 1-2'yi geçmez. Ama böyle bir maçta sol bek oynatmak için yeterli kabul edebileceğiniz bir oyuncu değil. Neden? Çünkü bindirme yapamıyor. Neden? Çünkü topla ilerleme özelliği yok. Ofansif hiçbir özelliği yok. Tek hamlede başarılı, görev adamı, mücadeleci, birebir mücadeleyi seven bir futbolcu ama sol bek oynatıp onu hücum bindirmelerinde, geriye dönüşlerde eksiksiz ve aksaksız yapabilecek, görevini yapabilecek bir oyuncu olarak <coughs> affedersiniz tanımlamak son derece yanlış olur. Kazımcan varken orada Cenk Özkaçar'ı sol bek olarak oynatmak hani üçlü stoper anlayışı olur. Üçlü bir savunma bloğu oluşturur. Belki üç stoperin sol tarafına Cenk Özkaçar'ı koyar ama yani kenar beki olarak oynatmak son derece yanlıştı. Hadi Kazımcan'ı oynatmadın. Takımda çok fazla oynamadığını gerekçe gösteriyor Stefan Kuntz. O zaman Mert Müldür'ü oynat. Yani şimdi bazıları Abdülkerim'in de sol bek oynayacağından bahsediyor ama Abdülkerim tam bir sol bek değil ama Abdülkerim eğer bir stoper orijinli sol bek arıyorsan Abdülkerim Cenk Özkaçar'dan daha mantıklı. Çünkü en azından Abdülkerim'in topla ilerleme özelliği var. Yani topu sürebiliyor, topla ilerliyor, orta açma, pas verme, yani aralara pas atma özelliği var Abdülkerim'in. En azından Abdülkerim'i tercih etmeliydin. Hem Abdülkerim oynattığında takımında oynamıyor şeklinde bir gerekçe de üretemezdi Stefan Kuntz. Dolayısıyla Stefan Kuntz'un bütünüyle hatalı olduğu kanaatindeyim. Son derece yanlış bir oyuncu tercihi yaptı. Oyuna müdahalede çok gecikti ki ekibini de dinlemiyor bence. Kenan Koçak da bence çok değerli bir teknik direktör ve teknik direktör, yardımcı antrenör değil. Yani daha önce tek başına Almanya'da ve Bundesliga 1'de takım çalıştırdı. Bundesliga 2 ve Bundesliga 1'de yani milli takım söz konusu olduğu için ikinci adam o pozisyonunu kabul etti. Normalde birinci pozisyonda, yani birinci adam pozisyonunda bir teknik heyette yer alabilirdi. Kenan Koçak'ın da sözünün geçmediğini, teknik ekipte hiç kimseyi dinlemediğini, sadece iki kişiyi dinlediğini biliyorum. Bir futbolculardan Hakan Çalhanoğlu, iki Hamit Altıntop. Stefan Kuntz'un yani düşüncelerine değer verip uyguladığı iki kişi var bence. Teknik heyetten hiç kimsenin esamesi okunmuyor. Bu da tabii başta Kenan Koçak olmak üzere teknik heyette bulunan herkese yapılmış büyük bir haksızlık olarak ortada duruyor. 10 tane pozisyon yakaladık. Ben anlamıyorum niye bu kadar eleştiriliyoruz diyor. Elbette ki pozisyon yakalamak önemli ama gol atmak hepsinden daha önemli. Çünkü futbol sonucu endeksli bir oyundur. Gol attığın sürece varsın. Gol atamadığın sürece başarılı addedilemezsin. Hem de rakip Ermenistan, her ne kadar onlar deplasmanda Galler'i yenmiş olsa bile yani siklet olarak baktığımızda bizim milli takımımız çok önde ve iç sahada taraftar desteğiyle oynanan maçı kazanmalıydı milli takım. Yani bir sürü gol pozisyonuna girdik de atamadık, atsaydık kazanırdık ya da farklı kazanırdık demek bu konuda bir gerekçe oluşturmuyor. Üstelik böyle söyleyerek futbolcuları da ön plana koymuş oluyor. Doğru oyuncu tercihleriyle çıksaydın bulunan pozisyonlarda golle değerlendirilebilirdi. Ben bu noktada Barış Alper Yılmaz'ın da üstüne çok gidilmemesi gerektiği kanaatindeyim. Her ne kadar çok net pozisyonlardan yararlanamasa bile doğru koşu yollarını denedi ama Barış Alper zaten santrfor nitelikli bir oyuncu değil. Yani kaleye sırtı dönük oynayabilen bir oyuncu değil. Doğru koşu yolları bulduğu zaman oynayabilecek bir oyuncu. Nitekim yani Ermenistan savunması zaman zaman yerleşik bir savunma anlayışı göstermesine rağmen çok iyi koşular yaptı ve Kerem şaşırtıcı bir biçimde, Kerem Aktürkoğlu'ndan bahsediyorum, iyi paslar attı Barış Alper Yılmaz'a ve <clears throat> bu sayede pozisyona girdi milli takımımız. Tabii sonradan oyuna giren Bertuğ'un attığı gol, İrfan Can Kahveci'nin oyuna girmesi ve özellikle sağ kenarı force etmesi, buna karşılık Cengiz Ünder'in son derece pasif ve beklenen performansın uzağında kalması, bütün bunları göremeyen ve oyuna müdahalede de geç kalan Stefan Kuntz'un bence herhangi bir gerekçeye sığınmadan bu maçla ilgili tek başına öz eleştiri yapması gerekiyordu. Çünkü bu milli takım yani Ermenistan karşısında haydi haydiye galip gelmeliydi ki galip gelmesi durumunda grupta finallere gidebilmek için, Avrupa Şampiyonası finallerine gidebilmek için çok büyük bir avantaj yakalayacaktı. Hala elbette ki milli takımımızın şansı olanca gücüyle daha devam ediyor. Bundan sonraki maç deplasmandaki Hırvatistan maçı çok daha zor olacağı kesin. Şimdi Galatasaray çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray'da 3 önemli yeni transfer: Zaha, Tete ve Hakim Ziyech. Bu futbolculardan Zaha'nın hedefinin Kopenhag'da oynanacak Şampiyonlar Ligi ilk maçında sahada olmak olduğunu sizlere söylemiştim. Bu doğrultuda hırslı çalışıyor. Ama Hakim Ziyech ile ilgili kesin bir maç hedefi konulamıyor şu an itibariyle. Hakim Ziyech'in performansı, antrenmanlarda takıma ne kadar intiba sağladığı, bütün bunlar fiziksel değerleri çok büyük bir önem arz ediyor. Tete için zaten Tete oynamaya başladı ama Tete'nin form tutması lazım. Eğer Tete form tutmazsa o kenarda Barış Alper Yılmaz oynayacak ya da Hakim Ziyech iyiyse Hakim Ziyech oynayacak. Çünkü Tete ilk iki maç itibariyle beklentinin çok altında bir görüntü sergiledi. Bu performansını arttırmak durumunda. Antrenmandan gelen bazı görüntülere baktığımda yine Tete'nin antrenman performansının da beklentilerin altında kaldığı gözüküyor ama ön yargılı olmamak lazım. Birazcık zaman tanımak lazım. Her oyuncunun uyum süreci, uyum süresi bir olmuyor. Bazıları uzun sürede uyum sağlıyor ve sonradan çok verimli oluyor. Bazıları da kısa sürede adaptasyon problemini aşıyor ve bir anda takıma faydalı oluyor. O bakımdan ön yargılı davranmadan beklemek lazım. Galatasaray alternatifli bir kadro oluşturdu. Geleceğe yönelik de yatırımlar yapılıyor biliyorsunuz.
Galatasaray bazı futbolcuların transferini gerçekleştirecek. Onlardan bir tanesi Eyüp Aydın, Bayern Münih'te oynayan orta saha oyuncusu. Biliyorsunuz Eyüp Aydın defansif orta saha olarak oynuyor. Ayağına hakim, soğukkanlı, oyun temel bilgisi son derece iyi bir oyuncu. Diğeri de Borussia Dortmund'un altyapısından yetişen Gökdeniz Gürpüz. Her iki futbolcuyla da ilgili artık son prosedürler hallediliyor. Ben hafta başında bu transferin biteceği, bu iki transferin biteceğini düşünüyorum. Galatasaray'da geleceğe yönelik önemli yatırımlar olarak dikkat çekecekler. Ben zaman zaman teknik direktör Okan Buruk'un özellikle Türkiye'deki maçlarda bu futbolculara görev vereceğini de düşünüyorum. Bununla birlikte gündemdeki konulardan bir tanesi Galatasaray'ın eski başkan vekili, şu anda Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi olan Yusuf Günay'ın ortaya çıkan görüntüleri. Abdurrahim Albayrak'ın locasında, öyle tahmin ediyorum ki bir maç esnasında, hangi maç olduğu belli değil ama bir maç esnasında seviniyor ya da işte istediği sonuç ortaya çıkmadığı için hayıflanıyor. Bir takım aksiyonlar içerisinde jest ve mimiklerinden bunu anlıyoruz. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu yöneticisiyken, yani Molde maçında ortaya çıkmışsa bu görüntü hiç de kabul edilebilecek nitelikte değil diyenler var. Ama eski görüntü eski görüntü ısıtılıp ortaya konuluyor diyenler var. Her ne olursa olsun bir kere bu görüntünün ortaya çıkması, sızdırılması bence başlı başına bir hata. Yani o locada bu görüntünün kaydedilip çekilip ondan sonra medyaya sızdırılması ve bunun üzerinden bir spekülasyon oluşturulması tesadüfi olan bir şey değil. Yani tesadüfen işte Abdurrahim Albayrak'ı seven, ona sempatiyle bakan birisinin çektiği videoyu yanlışlıkla hiç düşünmeden sosyal medyaya aktarmasından kaynaklanan bir kaza değil. Eğer bu maç Molde maçında, bu görüntü Molde maçında ortaya çıkmışsa eğer, bu planlı bir şey olmuş. Yani biraz Yusuf Günay'ı Tonga'ya düşürmek gibi olmuş. Elbette ki Türkiye Futbol Federasyonu yöneticileri tarafsız olamaz. Yani bundan önceki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Fenerbahçe'nin başkan vekiliydi. İkinci başkanıydı Nihat Özdemir. Ondan önce Yıldırım Demirören Beşiktaş'ın başkanlığını yaptı. Yıllarca yöneticiliğini yaptı. Ama eğer yönetici olmuşsanız birazcık daha etrafta ne oluyor, ne bitiyor, bunlara dikkat etmek lazım. Bu görüntünün Molde maçı dışında eski görüntü, yani Türkiye Futbol Federasyonu'nda yönetici olmadan önce çekilmiş bir görüntüyse eğer Yusuf Günay'ın bu görüntüsü, o zaman kimse bir şey diyemez. Galatasaray yöneticisi elbette ki istediği tepkileri verebilir makul ölçüler çerçevesinde. Bu görüntünün bir handikap oluşturduğu yani ya da yadırganacak bir durumunun olduğunu düşünmüyorum. Ama dikkatli olmak lazım. Çünkü gerçekten bir takım çevreler her an spekülasyon olsun ve biz bunu konuşalım, bu spekülasyonlar üzerinden video çekelim, bu spekülasyonlar üzerinden televizyon programı yapalım, program yapalım, haber üretelim, yorum yapalım, tweet atalım diye bekliyorlar. Yani bu tür spekülasyonlara çok açık bir konu. Bakalım Yusuf Günay'dan bir açıklama gelecek mi? En doğrusunu kendisi söyleyecektir. Muhakkak onun da bir açıklaması vardır ama hiç kimse işte Türkiye Futbol Federasyonu'na gitti, yönetici tarafsız olacak diye söyleyemez. Giden herkes, her yönetici, her başkan taraflı, herkesin bir takımı var.
Tuttuğu bir takım var. Ama tabii makul ölçülerde davranmak, özellikle kitlesel bir organizasyon içine girmişseniz, yani maç izliyorsanız bu noktada tavırlarınıza ve davranışlarınıza dikkat etmek büyük bir önem arz ediyor. Turlanka sadece sol bek değil, sorun Cengiz Ünder ne oynadı? İleride Trabzon'dan Ömür, Galatasaray'dan Abdülkerim vesaire tercihleri diyor. Yine bir başka mesajında takımın ne oynadığı belli değil. Biraz Kerem Aktürkoğlu, biraz Hakan Çalhanoğlu diyor. Ben Hakan Çalhanoğlu'nun da son dakikalar dışında oyunda çok etkili olduğu kanaatinde değilim. Sürekli saklanarak oynuyor. Onu anlamayan, onu anlayabilecek oyuncular yok da demeyin. Çünkü Benfica'nın 30 küsür milyon euro yatırım yaparak transfer ettiği bir önemli oyuncu var milli takımımızda, biliyorsunuz. Ondan sonra orta sahada top alıp verebilecek Hakan Çalhanoğlu etkili olduğu zaman top alıp verebilecek oyuncular var. Dolayısıyla ben bu Hakan Çalhanoğlu'nu iyi olmayan pasif performansı nedeniyle işte gelebilecek eleştiriler karşısında gerekçelendiren düşünceye de karşıyım. Orkun Kökçü bence Hakan Çalhanoğlu'yla uyum sağlayabilecek bir oyuncu ama Hakan Çalhanoğlu çok pasif davrandı. Yani top almakta ve inisiyatif kullanmakta çok gerideydi. Kamber Alper, Özgür abi babanızla Galatasaray'ın kadrosunun son haliyle ilgili bir program yaparsanız çok güzel olur demiş. Tabii ki Aksaray'a gittiğimde muhakkak böyle bir program yapacağız elbette ki. Birkaç hafta içerisinde orada olacağım. Böyle bir program yapacağız. Çok teşekkür ederim Kamber Bey ilginizden dolayı. Bunun dışında Mahir Üner'in bir mesajı var. Mahir Üner ne diyor? Özgür Bey, Tottenham televizyonundaki taraftarların yorumlarını dinledim. Sanchez için satılmasına aşırı tepkililer. Sanchez gerçekten iyi bir stoper. Orta saha olarak futbola başladı. Defansif orta saha olarak oynuyordu. Sonradan stoper oldu. Topu kullanma biçimi, topla ilerleme arzusu ve bunu doğru yapıyor olması ve çabukluğu tabii. Galatasaray'ın en çok ihtiyaç duyduğu şey çabuk bir stoperdi. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde çok hızlı hücumlara maruz kalacak Galatasaray. Çabukluğuyla pek çok açığı kapatan nitelikte bir stoper. Elbette ki Van Dijk ayarında birinci sınıf stoperler ya da Sergio Ramos gibi birinci sınıf bir stoper diyemeyiz Sanchez'e ama onun hemen altındaki kategoride yer alabileceğini, büyük bir potansiyele sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu açıdan Tottenham taraftarının hezeyanını ya da Tottenham taraftarının üzüntüsünü anlayabiliyorum. Mahir Bey'in de böyle bir mesajı var. Aynı mesajları göndermiş Mahir Bey. Gökhan Tuncay, Cengiz milli takım oyuncusu değil demiş. Tabii Cengiz iyi bir oyuncu ama form düzeyi açısından eleştiriye açık bir görüntüsü var. Tony Montana, abicim bu ülkede Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Yardımcısı tek adaylı. Fenerbahçe başkanlık seçiminde pişkin pişkin sırıtıp oy kullandı. Yusuf Günay ne yapmış diyor. Böyle bir eleştirisi var Tony'nin. Mahir Üner, Özgür Bey yine aynı mesaj gelmiş. Bunu yanıtlamıştım. Sanchez gerçekten çok iyi bir stoper ve ben Galatasaray'da başarılı olacağı kanaatindeyim. Cumbomlu Galatasaray selam Özgür abi, güzel bir yayın dilerim.
Köln'den demiş. Eksik olma, Köln'e çok selamlar. Tanju Ulu Işık, selam Özgür Bey. Kuntz gönderilmeli bu saatten sonra, Ekim'de Hırvatistan ve Letonya maçları var. Elbette ki Kuntz kendi ekibiyle de anlaşamıyor. Kendi ekibini ciddiye almıyor. Oradan gelen fikirlere kulağını tıkıyor. Hamit Altıntop ve takım içerisinde Hakan Çalhanoğlu var. Hakan Çalhanoğlu'yla oturup fikir teatisi yapıyor. Yani bu anlayış, bu kurduğu kötü iletişim biçimi de bence Kuntz'un kendi ayağına kurşun sıkması anlamına geliyor. Dolayısıyla ben Kuntz'un artık bundan sonra uzun erimde çalışabileceğini düşünmüyorum. Şimdi Çağdaş Atan Başakşehir'in teknik direktörü oldu. Abdullah Avcı'nın gitme ihtimali vardı ama son anda fikrini değiştirdi. Çünkü Abdullah Avcı milli takımı bekliyor. Israrla milli takım teknik direktörlüğünü bekliyor. Belki de Fatih Hoca'nın da milli takım teknik direktörü olmak gibi bir düşüncesi var. Arzu ediyor bunu. Her iki tarafta bekliyor. Fatih Hoca'nın ben birazcık daha bu konuda etkin olduğunu düşünüyorum ama eğer Abdullah Avcı milli takım teknik direktörü olursa ya da işte bekliyorsa Başakşehir'le anlaşmamışsa bu milli takımla ilgili beklentisi olduğu anlamına geliyor. Önümüzdeki hafta içerisinde bu konuyla ilgili bir gelişme olabilir mi? Bugün de olabilir, her an olabilir. Belki de işte Japonya ile yapılacak hazırlık maçını bekliyor Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri daha önce birden fazla kez Kuntz'la yolları ayırma kararı aldılar ama işte genel seçim vardı, Türkiye Futbol Federasyonu seçimi vardı diye gerekçelerle bu kararı hep askıya aldılar. Bundan sonraki süreçte bu kararı yürürlüğe sokabilirler mi? Sokabilirler. Hazırda bekleyen teknik direktörler var milli takım için. Ben de böyle bir değişikliğin olabileceğini düşünüyorum. Çağdaş Atan'ın gelmesiyle birlikte Berkay Özcan'la ilgili bir karar verilecek. Léo Dubois'ın Başakşehir'e gitme ihtimali var kiralık olarak. Çağdaş Atan'ı teknik direktörü olarak atadıktan sonra Başakşehir artık bu konuları netleştirecektir. Hafta başında ben somut gelişmeler yaşanacağı kanaatindeyim. Tanju Bey'e teşekkür ederim mesajından dolayı. Mahir Özkan düzelterek söylüyorum. Mahir Özkan, Sanchez 6 numarada oynayabilir mi demiş. Başlangıcı itibariyle öyleydi. Defansif orta saha olarak başlamış ama Ajax'ta stoper oynamaya başladı ve stoper mevkinde kendisini çok geliştirdi. Çünkü atletik özellikleri çok iyi. Hava toplarında çok hakim. Oyun perspektifi iyi. Yani topu aldığı anda ya da havadan bir top geldiği anda çevre kontrolünü yaparak topu istediği noktaya indirebilecek kabiliyette bir stoper. O açıdan söylüyorum bunu. Mahmut Sakar'ın bir mesajı var. Kuntz'u eleştirelim tamam ama Ermenistan'a karşı 9 kişi oynasak da kazanmalıydık. Sorgulanması gereken bir yapı var diye düşünüyorum diyor. Elbette ki belli bazı oyuncuların performansı eleştiriye çok açık. Onların başında da Cengiz Ünder geliyor. İşte Çağlar sektirdi, arkasından Cenk sektirdi, gol oldu. Kaleci Mert Günok kendisini yırttı. Yani çok yanlış pozisyon alıyorsunuz diye özellikle stoperlere uyarıda bulundu. Ancak bir türlü çözüm üretilemedi maç boyunca. Maximilian Bayern Münih İstanbul'da yeneceğiz demiş. İstanbul'da hem United, Manchester United hem de Bayern Münih karşısında Galatasaray çok iyi potansiyelin üstüne çıkacak bir oyun oynayacak. Benim tahminim bu yönde. Mauro Icardi tek çare Sergen Yalçın, Fatih Terim hocam gelmeli demiş. Hepinize teşekkür ederim. Gönderdiğiniz mesajlardan dolayı yayını beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki yayınım yarın olacak. Yarın öğle saatlerinde tekrar buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.